Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online'da ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdi bakacağız hemen. Hemen gidip arabamızı alalım. Ya serbest takılacağız ya da gidip bir görev falan yapacağız. Hassiktir, diğer araba nerede? Neyse bunu alak da biz şimdilik diğerini bulurum ben. Ne bu? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Haritayı bir açalım. Şöyle bir sol yapalım. Şöyle bir yukarı yapalım. Şimdi görev var mı görev? Bu ne? Mal vurdu mu bize? İyi vurmamış. Ne yapacağız lan şimdi? Şu neymiş? Bakalım. Aha. Aha buraya gidelim. Ama ondan önce buraya gidiyoruz. Burası neydi? Pavyon muydu? Karizma mıydı? Öyle bir şeydi. Oraya gidip bir çark çevireceğiz. Sonra çark çevirdikten sonra araba ya da başka bir şey gelecek. İnşallah araba gelir. Evet arkadaşlar, ananı sikeyim. Orospu çocuğu önüne baksana. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, 3-4 gündür video atmıyorum. Hafta sonu atmayacağım video. Sadece hafta içi 2 gün atacağım. Öyle karar verdim. Yani öyle uydu bana. Çünkü arkadaşlar şimdi ben normalde çalışıyorum. Bilmiyorsunuz tabi, daha yeni öğrendiniz. Onun için haftada 2 gün video çekeceğim veya bir gün, sadece bir günümü akşam oğlum söyleyemedim. Bir gün akşam işten geldiğimde sadece o saatimi, bir iki saatimi video çekmeye ayıracağım. Ve 2 günlük video depolayacağım. İşte sonra 2 gün, haftada 2 gün video gelecek yani.
Hafta sonu zaten yok. Sokağa çıkma yasağı olduğu için. Şimdi diyeceksin sokağa çıkma yasayla bu videonun ne alakası var? Ben öyle istiyorum arkadaşım. Oha oğlum araba çok güzel lan. İnşallah bize çıkar.
The Diamond Casino and Resort presents a brand new car available to win today, simply with the spin of a wheel.
Arkadaşlar bu arada biz MTA'da oynuyoruz. MTA'daki bir MTA'da bir ailemiz var. Yakut ailesi. Katılmak için aşağıda bir Discord linki vereceğim. Oraya gelirseniz sizi de aramıza alırız. Bizim ailemizden olursunuz. Ve beraber çok güzel MTA'da roleplay yapıyoruz. Odunculuk mesleği yapıp para kazanıp silah alıyoruz, araba alıyoruz.
Ready for some real excitement? Bet on the ponies Inside Track, the premier horse racing lounge at the Diamond Casino and Resort.
Zaten kendimiz özel bir ev yaptırdık. 300 TL'ye gerçek parayla. Çok iyi oldu. Bayağı bir 20-30 kişilik bir ailemiz var. Eğer siz de gelmek isterseniz aşağıya linki bırakacağım. Oradan katılabilirsiniz bize. Haritayı açalım. Oradaki iyi yarışa bir gidelim.
I need a beer after that one.
Bilmem. Şimdi haritayı aç. Neredeydi o? Aha burası. Allah belanı. İyi Allah'tan fazla bir şey olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas. Çık lan. Oğlum. Mal gibi araba kullanıyorlar ya. Ananı sikeyim, adam bizi patlatacak şimdi. O sesten nefret ediyorum abi. Pıçık pıçık diye diye adamları patlatıyor. Uyuz oluyorum yani. Ha siktir, çarpacağız. Ha hiç çarpmadık. Arkadaşlar bu arada bilgisayarım gelecek bir haftaya. Ananı sikeyim. Geldiğinde size oradan da GTA 5 online çekeceğiz. Ama bu sefer sadece düz böyle yapmayacağız yani. Bilgisayar olduğu için orada nasıl hile yapılır, nasıl para kasılır. Ben PlayStation 4'te hiçbir şey bilmediğim için sadece böyle boş boş oynuyorum. Görev falan yapıyorum işte. Ondan yoksa bilsem size de bir şeyler öğretmek isterim tabii ki de. Ama bilmiyorum.
Şimdi bir yarış kısmına gidelim.
Alright, alright, alright.
Üf, salak ya.
What's the last person
Şimdi bekliyoruz mu? Ne yapıyoruz anlamadım ki ya. La bir susun. Bağlanıyoruz herhalde. Oğlum sus sus ya. Hazır verdik biz herhalde. Oğlum bizim adamın gözleri esrar içmiş gibi, tövbe tövbe. Mal gibi bakıyor. Anladım abi. Bu ne oğlum? Oha. Bayağı iyi lan. Evet. Şimdi oğlum gidin lan. Senin var ya bittiniz oğlum. Peşin bırakın harbi sikerim sizi. Bu araba niye gitmiyor lan? Abi ben bu videonun ismini buldum. Tosbağa yarışları ama. Allah belanızı versin sizin.
Bu ne oğlum böyle? Oğlum bayağı yerde kaldık ya. Siktir git. Lan var ya bu yarışı kazanamazsa harbi büyük söverim ha. Bu ne oğlum böyle? Yalnız iyi yapmışlar ha. Beğendim. Oğlum bu araba hiç gitmiyor la. Lan lan. Lan siktir git. Hadi lan. La git lan. Oğlum mal amına koyayım adam ya. Nasıl yol yaptınız anlamadım ki ya. Oğlum araba hiç gitmiyor ki arkadaş. Hadi. Hadi. Ha. Altıncıyız şu an. 1 2 bir daha lan. Bir daha. Hadi. Oğlum sizin yapacağınız parkurun ağzına sıçayım ben ya. 3 dakika olmuş hala biz buradayız.
Oğlum niye bu kadar yavaşlatıyor la bu? Hadi aynı yere bir daha geldik. Oha adam bildiğin var ya uçtu. Mal adam, hadi hadi hadi. Beşinci olduk. Oğlum bu arabayı kim yaptıysa var ya. Araba hiç gitmiyor ya. 60'ta falan anca gidiyor. Geçeceğim oğlum size. Üf, arkadaşlar bu arada ben bu oyunu arkadaşlar bu arada ben bu oyunu oynarken biraz sessiz kalıyorum, kusura bakmayın. Kendimi fazla kaptırıyorum. Ha, Allah belanı versin seni. Dördüncü olduk. Hadi üçüncü. Hadi üçüncülük. Bu çocuklar niye susmuyor ya? Mallar.
Huhu. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas. Bugün arkadaşlar arama M4A1 aldım. Geçeceğim la bunları. Nah geçerim. Mal gibi araba kullanıyorum. Oğlum hadi lan, hadi lan. Oğlum kaç tur la bu? Arabanın anası sikildi. Aa, üçüncü olduk. Geçeceğim, hadi siz de geçeceğim. Üçüncüyüz arkadaşlar şu an. Salan bir kaysa şuradan. Şimdi o salak bir ne oluyormuşum bir de ne gülerim ben. Aha vallahi. Aha birinci olduk, oha. Lan size verir miyim lan birinciliği? Lan size verir miyim? Verdik. Ananı satayım. Arkamda var ya kaç kişi var. Oha. Aha üçüncü olduk yine ya. Lan. Dördüncü olduk. Oğlum ya.
Kaç tur la bu? 3 tur değil mi? Aa mal. Aha aha. Aa ikisi de gitti. İkinci oldum. Hadi oğlum. Oğlum Allah belanı versin lan seni. Piç orospu çocuğu. Bir daha birinciyim. Oğlum ben size veririm miyim la bu oyunu? Bir daha böyle demek. Çünkü her böyle dediğimizde oyunu veriyoruz. Uf. Oğlum oyun kanser etti ya. Harbi diyorum kanser etti oyun. Oh be, bitirdik. Bakalım kim kime geçirmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas. Bu ne? Select. Quit abi, quit. Oğlum biz yanlışlıkla yarıştan mı çıktık lan yoksa? Oğlum. İnşallah paralar gitmemiştir. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.